Kurtlar Vadisi'nde kullanılan otomobilleri birlikte inceleyelim mi? Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar'ın B M W X beş kullandığı sahneler mafya babası imajını hız, güç ve karizma ile birleştirdiği anlar olarak hafızalara kazındı. Direksiyon başında sadece yol değil, düşmanların kaderini de çiziyordu. Kurtlar Vadisi'nde Memati'nin Mercury Milan kullanması tam onun tarzına yakışan bir detaydı. Sade ama sağlam, gösterişsiz ama iş bitirici.
Bak şu gözlere Kazım. Gece görsen tırsmaz mısın?
Kurtlar Vadisi'nin efsanesi Süleyman Çakır'ın kullandığı otomobil B M W L yedi E otuz sekiz. Yıllarca hafızalardan silinmedi. Yaptıkları ve konuştukları ile efsane oldu. Aracı da kendi gibi efsanelerden. B M W tarafından sınırlı sayıda üretilen yarı limuzin formundaki E otuz sekiz L yedi ayrıca B M W'nin hiçbir yedi serisi aracında bugüne kadar böyle bir ekstra uzun araçta üretilmedi. Süleyman Çakır'a da bu yakışırdı.
Namımızın büyüklüğü, dostlarımızın büyüklüğündendir.
Kurtlar Vadisi'nde Abdülhey Volkswagen Passat kullanması tam onun karakterine uygundu. Passat, Abdülhey'in ben buradayım ama fark etmenize gerek yok havasını mükemmel yansıtıyordu.
Beladan kaçmak istersen gel. Nerede pislik, ben oradayım.
Son olarak Kurtlar Vadisi'nin efsanesi Zaza Dayı'nın cezaevinden çıktıktan sonra tercih ettiği araç sizce nedir? Tofaş. Korumaları Lincoln'lere binerken kendisi Tofaş'a binmiştir. Sizce de gerçekten efsane bir dizi değil miydi?